Silivri cezaevinin adı Marmara Cezaevi olarak değiştirildi. Bundan sonra Silivri soğuktur e, söylemi artık tabii ki dillere pelesenk oldu. E, bir e, deyim haline geldi. Hani anlatamayacağınız, e, uzun cümlelerle anlatamayacağınız bir durumu sadece bu kelimeyle özetleyebiliyorsunuz. Bundan sonra bu ifade kullanılmaya devam eder mi yoksa
Paylaşıyor dinleyicimiz Kemal.
Elbistan Müyesser abla da sağ olsun, o da ne?
Ramazan Özümlü Ankara'dan dinleyicimiz Ayhan Baybos'tan İzmir Kemalpaşa'dan gece vardiyasındaki arkadaşlarıma armağan.
Putin'e piyasaların manipüle suçlaması var. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Putin
Güzel, keyifli bir gün diliyoruz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Sayın dinleyicilerimiz, İstanbul Bölgesel Tahmin ve Veri Merkezi uzmanımız Sayın Abdullah Avşar, İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Sakarya, Kocaeli ve Yalova için günün bizleri yüz üç frekansından dinlemekte. Basında gündem programımızda ilk saatimiz için son yirmi dakikanın içerisindeyiz. Van, Iğdır, Diyarbakır, Konya bağlantılarımız olacak. Haberlerimizi sizlerle paylaşmaya devam edelim. Silivri artık Marmara Cezaevi başlığını görüyoruz. Türkiye'de bilinen en büyük cezaevi olan Silivri Cezaevi'nin ismi değiştirildi. Adalet Bakanlığı Silivri Belediye Başkanı Yılmaz'ın gerekçesi üzerine Silivri Cezaevi'nin adının Marmara Cezaevi olarak değiştirilmesi kararını aldı.
Bu haberimizin ardından şimdi Van ve çevresinde hava durumu nasıl olacak? Van Bölgesel Tahmin ve Uyarı Merkezi uzmanımız Sayın Gamze Deniz'e kulak vereceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz efendim, günaydın.
Günaydın, merhaba.
Gamze Hanım, bölgenizle ilgili son tahminler için söz sizde.
Yapılan son değerlendirmelere göre bölge genelinde havanın parçalı ve az bulutlu olması, öğle saatlerinde Van, Bitlis ve Muş illerinde yer yer sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı olması beklenmektedir. Hava sıcaklıklarının mevsim normalleri civarında seyretmesi, rüzgarın güneyli ve batılı yönlerden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli esmesi, Van Gölü'nde ise batı ve güneybatıdan zamanla kuzeydoğudan üç ila beş, yer yer altı kuvvetinde esmesi tahmin ediliyor. İl merkezleri için günün beklenen en yüksek sıcaklıklarının Van yirmi beş, Bitlis yirmi yedi, Muş otuz bir ve Hakkari'de otuz derece olması beklenmektedir. Aktaracaklarımız bu kadar. İyi yayınlar dilerim.
Size ve ekip arkadaşlarınıza kolaylıklar diliyoruz bizler de. Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Sayın dinleyicilerimiz, on dördüncü Bölge Müdürlüğümüz Van'dan uzmanımız Sayın Gamze Deniz, Van, Muş, Bitlis ve Hakkari için günün tahminlerini paylaştı. Van'da bizleri yüz beş nokta beş frekansından dinlemekte. Milliyet Gazetesi'nin bir başka haberini paylaşalım. Gizli dosyada neler var? F B I'nin Trump'ın evinde Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un kasetiyle ilgili bir dosyayı ele geçirdiği açıklanmıştı. Bir başka gazetede Macron'un Radyo France'nin